Demek seni vuran mafya babası Karacaahmet'ti.
Öyle komiserim. Pembeyi ateş edecekti. Silahı elinden alayım dedim, beni vurdu.
Komiserim o vurdu. Hı hı.
Hepimiz şahidiz komiserim.
Öyle.
Tamam Yunus'cum. Sen vatandaş olarak ifadeni verdin, görevini yaptın. Şimdi emniyet güçleri olarak bizim görevimiz başlıyor. O namussuzu yakalamak.
Size güveniyoruz komiserim.
Salih ver. Tut bakayım şunu. Şurayı imzala bakayım. Nasılsın? Yaran çok acıyor mu?
Yok. Biraz sızlıyor sadece.
Hastamız umduğumuzdan daha çabuk iyileşti. Akşama doğru taburcu etmeyi düşünüyoruz.
Biz eski toprağız biz. Bize bir şey olmaz. Değil mi Yunus?
Öyle tabii komiserim. Kaçın kurbağasıyız biz.
Kurbağa değil baba, kurra kurra.
Ah ondan işte.
Haydi geçmiş olsun hepinize.
Sağ olun, var olun.
İyi bak kendine.
Sağ ol sağ ol.
Tamam. Tamam.
Komiserim eksik olmayın, sağ olun.
Ben sizi geçireyim komiser bey.
Yürü sağ ol.
Sağ ol sağ ol.
Geçmiş olsun. Sağ ol.
Çok baba adam bu komiser be.
Allah başımızdan eksik etmesin komiserim.
İyisin değil mi baba?
İyi.
Canım babacığım benim.
Buyurun şöyle gelin siz.
Bu bünyenin evladı be. Canım oğlum benim.
Çekil bakayım. Al canım benim. Aslanım çok şükür kendine gelmiş ulan bu. Eks aşkım nasılsın?
Nasıl olayım be pembe? Bir delik daha açtılar vücudumda. Ağzımı açınca cereyan yapıyor.
Daha iyisin be Yunus.
Allah şükür be Muharrem.
Lan bu domuza bir olur mu be? Bir olmaz. Bu dokuz canlıdır.
Aa, çok geçmiş olsun maşallah, iyileşmiş hastamız şekerim. Çok geçmiş olsun efendim. Ay siz kalabalıksınız. Ben ailece baş başa bırakayım size. Bye.
Bunun ne işi var burada?
Lan öyle deme, ayıp be. Herif arabasıyla seni hastaneye getirdi, sana kan verdi.
Ne?
E?
Yani benim damarımda bunun kanı mı dolaşır şimdi?
Ya sakin ol baba ya.
Ayıp be Yunus.
Şişt, kendine gel ama.
Ama ayıp ama abi.
Nasıl yaparsın bunu bana? Damarlarımda bir yumuşağın kanı dolaşır. Yaktınız beni, yaktınız beni. Babalık hakkımı helal etmem size ha. Benim gibi harbi delikanlı bir adama bir yumuşağın kanını nasıl verirsiniz?
Ya baba yeter artık, sakin ol, gözünü seveyim ya.
Ayyar bir sus be, bir sus be. Sabahtan beri dır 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 vır vır vır. Kafa şişti, kafa oldu bin beş yüz.
Vallahi sana hiç yakıştıramadım be Yunus. Adama teşekkür edeceğin yerde rezalet çıkardı be.
E, bittim ben, bitti. Şimdi damarlarımda light bir erkeğin kanı dolaşır. Light light dolaşır. Görür müsünüz nasıl light light dolaşır?
Bak ne diyeyim.
Ya ben de light olursam?
Tövbe tövbe.
Deli deli konuşma be oğlum.
Anam haklı be abi. Kan vermekle light mı olunurmuş?
Belli mi olur? Kan çekmesi diye bir şey var. Ya kanım herife çekerse, ya yumuşarsa mahvoldum ya.
Lan kurşun yanlışlıkla senin kafana filan mı geldi yani? Niye bu kadar saçmalarsın sen?
Ne yapayım be pembe? Çok korkarım öyle olmaktan.
Hmm.
Ödüm pörtler vallahi.
Beter ol inşallah.
Ya halkalı şeker olursa?
İnşallah olursun.
Hareketlerde yumuşama yoktur değil mi? <laughs> Yumuşamamışımdır değil mi? Ha? Ayol yeter uyuduğunuz. Güneş batacak hala uyuyorsunuz. Allah sizi ne yapmasın değil mi? Muharrem.
Dolu be.
Karı. Ödümü koparttı, ne bağırıyorsun kız?
Abi bu ne hal? Bu ne kıyafet?
Ne varmış halimde?
Ne olmuş buna be Melekşe?
Aa, delirtmeyin beni. Kalkın kahvaltı yapacağız daha. Hadi. Aa.
Baba ne oldu sana ya? Ne bu hali?
Manyadınız mı siz be? Hepiniz aynı şeyi söylüyorsunuz. Ne varmış halimde?
Ne yok ki?
Bırakın şimdi konuşmayı. Bakın ne şeker sofra hazırladım size.
Yok yok. Şaka yapıyor bize değil mi baba?
Ay, rica ederim oturun artık sofraya. Ben de çayları getireyim. Öyle mutluyum ki bu sabah. Bale yapmak istiyorum. Lay lay lom.
Ciddi bu be. Ama nasıl olur?
İşte şimdi naneyi yedik.
Yedik ki ne yedik?
Kız ana. Bıktım usandım senden be. Burama kadar geldi.
Ne oldu kız? Ne yaptım ben gene sana?
Daha ne yapacağım bir ana? Söz verdim Ferhat'a vereceğim diye. Sonra hemen kıvırıp vazgeçtin. Nedir benim senden böyle çektiğim ya?
Koş kapıya bak sen Ayşe. Tamam. Bu konuda kendiliğinden böylece değişir değil mi canım? Kız gelin.
Hı.
Sen de boş durma, burayı dinleme, çalış canım.
Çalışıyorum ya Pembe abla.
E daha iyi çalış canım. Tükür, güzel sil oraları. Kız tükürme kız. Bak.
Selam.
Aa,
Bakın kızlar, size kek yaptım.
ay,
Yunus baba.
Baba.
Aa.
Efendim canım, bir şey mi diyeceksin?
Yunus baba.
Baba.
Hay baba kadar kafanıza taş düşsün değil mi? Şaşkolozlar.
Aa, baba ayağındaki benim pantolonum.
Yüzükler de benim. Lan ne oldu sana böyle?
Sormayın be. Sabah kalktık. Abim light olmuş. Aa.
Kız oyna. Konuşma. Olur mu öyle şey?
Olur.
Yunus numara mı yaparsın?
Ay, çok rica edeceğim falan konuşmayacaksın benimle.
Hı, bak bak.
Kibar olacaksın.
Aa.
Yoksa bozuşuruz. Aa. Ay çok güzel kız. Arışım bu. Ay.
Ah canım babam benim ya.
Kız artık buna baba denmez. Ana desen daha iyi olur.
Bence de.
Ay.
Hadi kaçtım, bay bay. Tüm kızlar toplandık, toplandık, toplandık. Sorma neden yıprandık, yıprandık. Bye.
Vah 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 vah. Kız dua et ki sen şu anana. Ben seni o Ferhat'a vermemişim. Bak görürsün değil mi? Bunların soyu bozuk kızım. Ferhat'ın da ileride abu babası gibi olmayacağı ne malum. Ha? Ya. Lan şuraya bak. Lan keki de kedi gibi yuvarlacık yapmış. Yenmez bu, kaldır götür içeriye. Kaldır götür. Zavallı Yunus.
Ya öyle şey olur mu Muharrem abi ya? Ya insana kandan yumuşaklık geçer mi hiç abi? Olacak iş mi ya, Allah Allah ya. <laughs> Allah Allah.
Harbiden be Muharrem abi. Senin kafayı iyi mi inceden?
Yeminle be. Sabah bir kalktım Yunus yumuşak olmuş.
Şaka yapmıştır abi. Yoksa insan şipşak yumuşak olur mu ya?
Tabii abi.
<laughs>
Merhaba kızlar.
Aa.
Ama.
Bu ne lan?
Eyvah eyvah.
Gördünüz mü? İnanmalıydınız.
Ay Muharrem, burası ne zevksiz döşenmiş ayol. Bir ara hatırlat da dantel öreyim masaların üstüne falan.
Tövbe tövbe.
Yunus baba, sen iyi misin?
Ay Rıza, sen ne şeker şeymişsin öyle esmer esmer. Karamela şekeri gibi. <laughs>
Rıza abi. <laughs> Baba. Baba delirdi mi ya? Bu kılıkla kahveye gelinir mi? Ne yapıyorsun? Hadi yürü.
Aa, bu hayatta ne zor şeymiş şekerim. Hep baskı, hep baskı. Olmaz ki bu kadar da ama.
Ne demek ya?
Aa.
Gülme lan.
Ay kız, şu bizim Müjgan'ın kocası var ya. Ayol sen git Müjgan'ı çırpı gibi bir karıyla aldat. Olacak şey mi bu? Müjgan karısı, sen de polisi al. Otel odasında adama baskın ver. Sonracıma ortalık bir karışmış.
Lan bir sus.
Bir karışmış.
Allah canını almasın. Dedikoduya da başladı. Hep de karı oldu başıma.
Aman sıkıldım ben, şarkı söyleyeceğim.
Lan dur nereye ulan?
Sus, şarkı söyleyeceğim.
Oğlun söylüyor. Aa, tövbe tövbe.
Ay Allah seni kahretmesin. Baydın ayol, baydın. Ben şöyle güzel bir şarkı söyleyeceğim.
Baba dur, ne yapıyorsun gözünü seveyim ya.
Deniştireceğim. Çalın bakalım.
Baba!
Anılar, anılar.
Ay Ferhat dur Ferhat.
Coşkun Sabah'tan.
Anılar, ay, anılar, anılar ulan. E?
Bu akşam içimde hüzün var. Gözümde canlandı anılar. Ağlamak istiyorum, haykırmak istiyorum.
Görüyorsun değil mi? Yapma ya.
Bu akşam içimde hüzün var. Sensiz geçmiyor bu akşamlar. Gönlümde dinmiyor arzular. Sarılmak istiyorum, kavuşmak istiyorum. Bak bizi bekliyor anılar.
Ay.
Ay bu ne be? Öf.
Anılar,
Aa, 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 aa.
Ay ne rezil adam bu.
anılar.
Öf.
Asıl rezil sensin gudubet şey. Aynada baktın mı hiç kendine?
Aa, ne? Bana mı dedin sen o lafları?
Yunus baba yapma.
Terbiyesiz şey seni.
Lütfen yapma. Aa, ya kapa
Haddini bil.
Bana bak.
çeneni sen de.
Bana bak. Senin ağzını çat diye yırtarım ha.
Terbiyesiz, çekil şuradan. Çekil.
Bizim kızı parçalayacaklar.
Yürü abi.
Yürü ulan gidelim.
Kahretsin seni ya.
Aa, seni çok fena yaparım.
Aa, çekil şuradan.
Aa!
Komiser bey şikayetçiyim. Ay bana saldırdılar komiser bey, şikayetçiyim, şikayetçiyim.
Asıl biz şikayetçiyiz.
Ay çekil terbiyesiz. Ay.
Susun be, susun. Teker teker konuşun. Hanımefendi siz başlayın.
Şikayetçiyim ben bunun hoştan komiser bey.
Hanımefendi ayıp oluyor ama. Ne biçim laf o nonoş monoş? Yakışıyor mu sizin gibi bir hanıma?
Ay sen çok yaşa komiserim. Hakikaten yakışık almıyor. Kıskanç bu kadın, kıskanç. Çekemiyor beni.
Ay sevsinler.
Yunus, sen niye böyle konuşuyorsun? Hem bu kılığın ne?
Dedim ben size komiserim. Sus be!
Ay bir sus cadı karı. Ayol ne varmış halimde? Herkes taktı bugün benim kıyafetimi. Kızacağım ama.
Sormayın komiserim, herif yumuşadı. O biçim oldu. Anlatın canım.
Ferhat, ne diyor bu kadın ya?
Maalesef komiserim. Bu sabah bir uyandık, babam bu vaziyette.
Allah Allah. Deli misiniz lan siz? Geceden sabah olacak iş mi bu? Yunus, neyin peşindesin sen ha? Gene öyle guru muru gibi bir olay mı bu?
Şikayetçiyim ben bu adamdan komiserim, bir şey yapmayacak mısınız?
Tamam hanımefendi, tamam. Zabıt tutacağız. Azıcık sabredin ya.
Canım ne yakışıklı adam değil mi? Üniformalı erkeklere bayılırım.
Ne diyorsun sen?
Kızınca daha bir yakışıklı oluyorsun. Haşin erkek. <laughs>
Yeter! Delirtmeyin beni! Salih, at bunların hepsini dışarı. Bunu da arada bir yere koy, hadi! Hadi hadi hadi!
Üf be baba.
Komsoş. Bir akşam çaya bekliyorum.
Yunus!
<laughs>
Çık dışarı!